Saint Petersburg, oranın kuzeydoğusunda Novgorod diye bir şehir varmış. Novgorod. Yeni şehir demek. Bu Novgorod'da bazı gençler eskiden şey yapıyorlarmış. Mafyacılık yapıyorlarmış, mafya. Sonra hapse mapse düşünce aralarında bir beraberlik olmuş, bir bağ oluşmuş. Bu komünizm yıkılınca demişler, şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bizim inancımız, güvenimiz, her şey cehennem yekûn. Yerle bir oldu. Neyi savunacağız, neyi dava edeceğiz? Bir araya gelip 30 kadar arkadaş herkes araştırma yapsın. Neleri bugün yeryüzünde inanç sistemleri olarak neler biliniyor, neler var? Herkes araştırsın bu mevzuda. Sonra bir araya geldiğimizde herkes araştırmasının neticesini getirsin, paylaşalım. Ona göre en sonunda bir karar verelim biz ne olacağız diye. Bu yeryüzünde hakim inançlardan biri de İslamiyet. İslamiyet deyince de onlar hiçbir şey bilmedikleri gibi Rusya'da hiçbir eser yok o mevzuda. Bir de 70 sene ateizm okutulduğu için kendi eski dinlerinden de maneviyata ait kelimelerin hepsi unutulmuş, silinmiş. Maneviyatla ilgili hiçbir söylemleri yok. Anlaşılıyor mu sözlerim? Sözlerim anlaşılıyor mu? Siz yeni olduğunuz için size
Hı hı, anlaşıldı.
İslamiyet'le ilgili de iki arkadaşı seçelim. İslamiyet'in yeri nere? Özbekistan. Özbekistan'a gitsinler. Orada İslamiyet ilgili araştırmalarını yapıp onlar da oradan öyle gelsinler diye gitmişler. En uzak yere giden bunlar. Taşkent. 5000 kilometre mi daha mı fazla? Neyse o ara araştıranlar gelip onlar bir araya gelip Hindistan'daki inanışlarda bilmem şudur budur. Hiçbirisi sade şifa değil, beğenmiyorlar. Artık en son bu Özbekistan'a, Taşkent'e gidenleri bekliyorlar. O Taşkent'e giden iki kişi de gidiyorlar Taşkent'te. Cami görünce bir camiye gidiyorlar.
Caminin yetkilisi kim gösteriyorlar? Diyorlar ki biz işte Rusya'dan, Petersburg'dan bu niyetle geldik. İslamiyet'le ilgili bilgiler almak için geldik. Bize yardımcı olacak kim var burada? Siz olabilir misiniz falan. O da diyor ki işte buranın Hokand diye bir şehri var. Oranın işte bir medresesi, yani eski üniversiteye medrese deniliyor ya. Müslümanların üniversitesi. Komünizm döneminde bile o medrese yer altında bile olsa faaliyetini devam ettirdi. Ancak size oraya cevap verebilir. Sizin sualleriniz şu bu. Neyse adres veriyorlar. Bir de mektup verip gönderiyorlar oraya. Gidiyorlar oraya. Selamun aleyküm aleyküm selam. Böyle böyle bir niyetle gelmişiz. Neyse hoca yer gösteriyor kalacakları yeri. Efendim yiyip içmelerini nereden halledeceklerini gösteriyor. Sonra namaz aralarında bir araya gelip sohbet ediyorlar. Bunlar soruyor, o cevap veriyor. Bunlar soruyor, o cevap veriyor. Bir hafta böyle devam ediyorlar. Hoca en sonunda kızıyor bunlar. Sizin adam olacağınız yok diyor. Kalkıyor kendi imam odasında kitaplıktan iki tane küçük kitap alıyor. Alın bunları gidin diyor.
Ayet-i Kübra.
Ben sizinle daha uğraşacak vaktim yok diyor. Şaşırıyorlar, müteessir oluyorlar, çıkıyorlar. Gidip trene bilet alıp biniyorlar Moskova yoluna. O zaman bir hafta sürüyor trenle oraya gitmek. 5000 kilometre yol. Kompartmanda giderken ne yapacaklar? Canları sıkılıyor.
Kitabı ezberliyorlar.
Ya birisi diyor ki ya o bize verdiği o kitaplar neydi? Hele getir onlara bir bakalım. Getiriyorlar ki birisi namaz hocası, küçük Rusça namaz hocası. Birisi de bizim bu şimdi okuduğumuz bu 23. söz diye özetlendi ya bu 23. sözü. Çokları imana gelmesine ve gafletten uyanmasına vesile oluyor diye. Gözünü benden ayırma. Suratına çarparım. Bana bak. Hep bana bakacaksın. Yüzüme. Sonra O diğer kitabı başlıyorlar okumaya. O 23. sözün ilk tercüme edilmiş. Moskova'ya ilk giden arkadaşlarımız tarafından tercüme ettirilmiş Rusça. Çok da iyi bir tercüme değil ama başka da bir şey yok materyal. Onu başlıyor birisi okumaya, öbürü de dinlemeye. Okudukça ya birbirlerinin yüzüne bakıyorlar. Ya bütün suallerimize cevap veriyor bu kitap demişler. Hele oku, hele oku. O yoruluyor, biraz da ben okuyayım. Bu okuyor, o yoruluyor. Al sen devam et, o okuyor. Ya biz boşuna orada bir hafta kalmışız, o adamı da kızdırmışız. Başta bize bunları verseydi, alın bunu okuyun deseydi orada bu iş biterdi. Neyse ta memleketlerine gelinceye kadar her gün okuyorlar bunu. Kitap bitiyor, yeniden başlıyor. Kitap bitiyor, yeniden başlıyor. Bir kitap, küçük kitap.
Başka kitap yok.
Böyle bir tane kitap. Bu ebatta 23. söz yazıyor üstünde. Ama orada iman ve insaniyet yazıyor Rusçasının üstünde. İman ve insaniyet. Geliyorlar şeye, Novgrad'a, arkadaşlar pürmerak bekliyor bunları. Gelince geldiniz mi? Geldik. Ne yapalım? Akşam falan evinde toplanalım. Akşam toplanıyorlar. Ne yaptınız, ne ettiniz? Vallahi diyorlar. Biz öyle derinlemesine bir şey yapamadık ama en sonunda o hocayı kızdırdık. Hoca da bize bir kitap verdi, bizi kovdu. Ama öyle bir kitap vermiş ki o kitap bizim bütün suallerimize cevap veriyor. Bütün şüphelerimizi, bütün acabalarımızı cevaplandırıyor. Hepsi birbirine bakmışlar. Nasıl kitap öyle? O nasıl kitap? İyice meraklanıyorlar. Şimdi sabredin. Başlıyor birisi okumaya. Birinci mebası biri okuyor, ikinci mebasını veriyor öbür arkadaşına, o okuyor. Kimseden çıkmıyor. Pür dikkat dinliyorlar. Rusça. O arada birisi diyor ki ya içeriye söyle bir çay hazır etsinler. Kitap bitince çay geliyor, çay içiyorlar. Yine birbirlerine bakıyorlar. Konuşmaktan korkuyorlar.
Bir de okuyalım, bir daha başlıyorlar. Bir daha bitiriyorlar. O anda diyorlar ki bizim bütün merakımızı, bütün suallerimizi, bütün acabalarımızın cevabı bu kitapta. Öyleyse bize lazım geliyor Müslüman olmak. Müslüman nasıl olacağız? Siz ona karar verin diyor. O da bu kitapta yazılı. <laughs> İkinci kitapta.
İyi hadi.
He. Neyse karar verilince ertesi hafta karar verdik, tamam diyorlar. Bir daha okuyorlar o gün. İyice daha bir sarıyor, daha bir iştiyak. Biraz daha şeylere, efendim, mevzulara alışmış oluyorlar. Ve karar veriyorlar Müslüman olmaya ve Müslüman oluyorlar. Peki burada bir de diyor ki 5 vakit namazı anladık. Bir de haftada bir kılınan Cuma namazından bahsediyor.
Cuma.
Bizim burada cami yok, Müslümanlar yok. Bu iş nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Ne yapalım? Bize en yakın Petersburg, 250 kilometre. Orada bir cami olduğunu biliyoruz. Yine içimizden her hafta 2-3 kişi hep bizi temsilen gönderelim. Gitsin onlar kılsın, bize de dua etsinler. Öğrendiklerini gelip bize de anlatsınlar. Öyle mi? Öyle. Neyse gidiyorlar. Orada da Petersburg'da 120 sene önce Buhara emirinin yaptırmış olduğu bir cami var. O cami cennet mekan Sultan Abdülhamit Han'ın Söğüt'te yaptırmış olduğu iki minareli bir cami var. Sanki onun kopyası, biraz daha büyütmüşler. Allah Allah. Ben gördüğüm zaman hayret ettim ya, bu Söğüt'teki caminin minareleri de aynı. Aynı şeyde, mimaride. Efendim. Neyse gidiyorlar, imamla tanışıyorlar falan. İmam zaten soruyor, siz yeni görüyorum, siz kimlersiniz falan. Anlatıyorlar ki biz böyle böyle, Allah Allah. Siz şimdi kendi kendinize Müslüman oldunuz, evet Müslüman olduk. Bize materyal lazım. Materyal. Bulsam bana de lazım demiş. Türkiye'den gitmiş bir imammış. Ispartalı hem de. Lisan Arapça biliyor fakat kendisinin Türkçe, Arapça kitapları var. Yurt dışında eserde mi nerede okumuş? Suriye'de mesela mi bilmiyorum. Fakat bunlara verecek, çare olacak bir şey yok. Böyle avunup dövünüyor. Derken bizim Azerbaycan'da ilk Risale-i Nur'u tanıyan ve Azerbaycan'a hizmet için giden diş hekimi bizim Ali İhsan Erdemir var. O ve o ilk tanıştığı ve Risale verdiği İbrahim adında bir profesörün oğlu. Onunla birlikte Sungur abi ne duruyorsunuz, niye bu Moskova'ya gitmiyorsunuz diye böyle onlara sitem ediyor. Onlar da haydi gidelim diyorlar. Oradan cemaatten birisi de eğer siz Moskova'ya giderseniz bütün masraflarınız bana diyor. Tamam. Uçak bileti alıp doğru Moskova'ya ve orada bu kitapları nasıl bastırırız diye o zamana kadar da 7 tane mi ne küçük risale tercüme edilmiş. Bunları bastıralım Moskova'da Rusça diye. Moskova'da sorup soruşturuyorlar, diyorlar ki buralarda biraz basım işi pahalı. Ya ne yapalım? Siz en iyisi <coughs> Petersburg'a gidin. Orada Moskova İlimler Akademisi'nin büyük bir entegre matbaası. Entegre biliyor musun?
Komple.
Heh. Yani bu taraftan nehirden gelen tomruklar matbaaya giriyormuş bahçesine. Öbür taraftan kitap çıkıyormuş. Yani hem kağıt fabrikası, hem selüloz fabrikası, hem bilmem ne şu bu, efendim, öbür taraftan kitap çıkıyor. Ve komünizm dönemi boyunca bütün dünya dillerine komünizm propagandası yapan kitaplar tamamen oradan basılıp oradan sevk ediliyormuş. Böyle bir şeymiş. İlimler Akademisi'nin matbaası diye. Oraya giderseniz orada şimdi işsiz de kaldı onlar demişler. Orada hesaplı olur. Ya biz hesabını fazla düşünmüyoruz ama bize zamanında iş yapacak, iş verecek bir yer lazım. Haydi ne yapalım, gidelim şeye, Petersburg'a. Gidiyorlar doğru şeye, o matbaaya, matbaa müdürüyle görüşüyorlar. Anlatıyorlar ki biz böyle böyle dini kitaplar basacağız. Böyle ikide bir sözlerin arasında dini kitap deyince müdürün şeyine dokunuyor, gayretine. O gidip kütüphaneden yaldızlı bir şey çıkarıp getiriyor, diyor. Biz de bu işler biliriz ha diye önlerini açıyor ki ta Buhara emirinin